Arkadaşlar merhabalar. Bugün bu videoda dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Son zamanlarda arkadaşlar bu MARKETPLACE satış sitesini biliyorsunuz. Facebook'un satış sayfası, alım satım sayfasını biliyorsunuzdur. Orada birçok dolandırıcı var ve PlayStation olayına dadandılar. Normalde fiyatı 7-8 bin lira, 9 bin lira olan cihazları 3 bin, 4 bin lira gibi garip rakamlar ilana koyarak insanları dolandırıyorlar arkadaşlar. İşte paraya ihtiyacım var, acil satılık, o yüzden ucuza koydum ki bir an önce satılsın diye ifade ediyorlar. Ve kullanıcılar da buna kanıp maalesef para gönderip karşılığında hiçbir şey alamıyorlar. Yani paraları ziyan oluyor. Ayrıca arkadaşlar şöyle de bir durum var. Bu dolandırıcılar profesyonel. Nasıl profesyonel diyeceksiniz? Siz diyorsunuz ki yani ben size güvenemem, nasıl size para göndereyim diyorsunuz. Onlar da diyorlar ki ben size o zaman bir güvenli e-ticaret linki açayım diyorlar. İşte bu sahibinden.com üzerinden size linki atayım. Siz de bu link üzerinden ödemenizi güvenli olarak kredi kartıyla yapın ve satın alın. Ben de size kargoyla göndereyim. Bu şekilde güvenilir olur diyorlar. Yani zaten aslında öyledir. Yani sahibinden.com'dan vesaire bu tip sitelerde satılan ürünleri kredi kartıyla aldığınız zaman ürün gelmezse şayet paranızı geri alırsınız veya üründe bir sorun olursa geri gönderirsiniz vesaire. Fakat arkadaşlar şöyle bir durum var. Bu bahsettiğim dolandırıcılar size bir link hazırlıyorlar ve link sanki sahibinden.com güvenli e-ticaret linki gibi gözükse de aslında değil arkadaşlar. Dolayısıyla linke tıkladığınız zaman sahibinden.com'a girmiyorsunuz, ona benzer bir linke giriyorsunuz ve de kredi kartı bilgilerinizi girdiğiniz zaman ödemesini yapıyorsunuz. Karşılığında size hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Veya kredi kartı bilgileriniz uçuyor gidiyor, çalınabiliyor. Dolayısıyla bununla ilgili son zamanlarda çok fazla kullanıcı bana bahsetti. Başlarına gelmiş. Birçok kullanıcı da durumun farkında. Yani ben açık söyleyeyim, benim kendi kayınvalidem bile mesela bir akıllı süpürge alacaktı. Robot süpürge alacaktı. Oradan uyguna bulmuş. Yani normalde değeri 5-6 bin lira olan süpürgeyi 2 bin liraya bulmuş mesela. Ve işte satıcı yazmış. Demiş ki işte daha yeni alındı. 3 ay oldu alınalı. Ama işte çok acil satılık çünkü çok paraya ihtiyacım var. Şu an hemen satmak istiyorum gibi. Böyle bir şey yazmış. Bizim kayınvalide de bana söyledi nasıl yapalım diye. Dedim o zaman ilan açsın. İlan üzerinden alalım, kargoyla göndersin madem durum böyleyse. Her neyse bir link atmış kayınvalideye. Kayınvalide de bana attı linki. Kendisi çok anlamadığı için hani ödemeyi ben yapacağım. Allah'tan anlamıyor. Yanlışlıkla çünkü oraya girip ödeme yapsaydı boşuna gitmiş olacaktı para veya kredi kartı bilgileri çalınmış olacaktı. Neyse bana geldi. Ben hemen baktım tabii. Link sahibinden.com'un linki değil. Yani şöyle bir şey yazıyor. Sağ nokta, hibinden nokta bilmem ne falan filan diye giden böyle bir değişik bir link. Tabii ben kayınvalideye söyledim. Dedim ki bu dolandırıcı. İstiyorsan dedim sen benim numaramı ver.
Mesaj atarak. Beni dedim arasın bakalım arkadaş kimmiş o, bir görüşeyim. Görüştüm kendisiyle, dedim ya böyle böyle sen dedim bir link atmışsın ama ben dedim böyle bir linke ödeme yapmam. Bu dedim sahibinden.com'un linki değil. Ya işte olur mu bu dedi hızlı link, o yüzden dedi böyle oluyor linki falan dedim ya beni ilgilendirmez. Sen dedim bana normal get ilanı aç. Yani güvenli e-ticaret ilanı diye geçiyor sahibinden.com'da. Dedim ondan aç. Ben senin ilanını sitede göreyim yani. Bana özel dedim aç. Ben onun üzerinden satın alayım. Ama dedi öyle olursa dedi ilan dedi geç düşüyor dedi. Bir gün sonraya düşüyor dedi. Ben ilanı veriyorum, kontrol ediyorlar. Bir gün sonra dedi aktif oluyor. Fark etmez dedim yani. Sen dedim bir gün sonra olsun. Biz sağlamca alalım yani ürünü dedim. Parasını dedim ödeyelim. Tamam o zaman dedi ama dedi kesin alacak mısınız dedi. Dedim alacağız tabii ki yani. Tamam dedi, neyse ondan sonra ertesi gün oldu. Tabii ben baktım kimse beni aramıyor, sormuyor, link de atmıyor. Şahısı arayayım dedim. Bir aradım. Bu numara kullanılmamaktadır diye bir cevap geldi telefondan. Yani telefon iptal. Demek ki o esnada kaç kişiyi dolandırdı ve ondan sonrasında telefonunu sanıyorum telefonunu da kapattırdı. Dolayısıyla arkadaşlar çok ucuza satılan ürünler eğer size yakınsa, yani sizin bulunduğunuz muhite yakınsa gidip alın. Siz diyelim ki İstanbul'dasınız. Adam atıyorum, örnek veriyorum Sivas'ta. Gidip alma şansınız yok. Eğer kargo ile alacaksanız o yüzden o zaman da güvenilir siteler üzerinden bir ilan açmasını isteyin arkadaşlardan. Ve bu ilanın linkine de dikkat edin. Zaten çok bariz bir şekilde belli oluyor, onu anlarsınız. Ama dediğim gibi bazen insanlar bir anda boşluğa düşüyor. Aa işte ucuza buldum hemen alayım şeklinde. Hani bir dolandırıcı olduğunu düşünmüyor birçok insanımız. O yüzden maalesef dolandırılabiliyor. Yani benim daha önce yaşamış olduğum bir durum var. Yani PTT'de bir gün sıra bekliyorum. Bir kargo gönderimi vardı, onu yapacağım. Hemen iki önümde bir bayan vardı, göçmen bir bayan vardı. Konuşmasından anladım. Aşağı yukarı bir 50'li yaşlarda bir kadıncağız. Neyse geldi, dedi ki ya bana dedi bir telefon gönderilecekti. Teslimatta ödemeli. Baktılar, evet bir kutu gelmiş size dediler. Dedi ki ben açabilir miyim yani bunu? Burada bakabilir miyim parasını ödemen? Hayır dediler, öyle bir şey şansınız yok. İlk önce parayı ödeyeceksiniz. Sonra kutuyu açacaksınız dediler. Kadın da dedi ki ya dedi ya dedi bozuk çıkarsa içindeki veya başka bir şey çıkarsa valla dedi bu bizi ilgilendirmiyor dedi. Zaten öyle aslında yani kargocuyu ilgilendiren bir durum yok. O arada tabii kulak misafiri olduğum için kadıncağıza dedim ki ablacığım dedim ya sen dedim ne aldın, internetten bir şey mi aldın? Ya dedi işte Samsung filanca telefon aldım, işte modelini hatırlamıyorum. İşte kampanyadan çıktı dedi. Aradılar beni dedi, işte atıyorum o zamanın 1000 liralık telefonuysa, eski tarihten bahsediyorum çünkü. Kadına işte 500 liraya gelecekmiş. Ben dedim ki ablacığım bak dedim bunu teslim alma.
Yani öyle bir rakama dedim bu telefonu vermezler sana. Ya ama işte kampanyadan, çekiliş gibi bir şeyden bana çıktı bu. Vallahi dedim, ben dedim sana söyleyeyim, kararını kendin ver. Neyse kadın tabii ben söyleyince işkillendi. Firmayı aradı, firmayla görüştü. Firma demek ki bunu ikna etti. Kadın tekrar geldi, dışarı çıkmıştı çünkü. Tekrar girdi içeri. Ben dedi teslim alayım dedi. Neyse 500 lirasını ödedi. Kutuyu bir açtı abi. İçinden hıyar çıktı. Yani bildiğiniz salatalık çıktı içinden, hıyar çıktı. Kadın tabii köpürdü. Ya nasıl olur bu bilmem ne. Cart çurt işte olur mu bunu geri alın falan. Adam dedi ki ben geri alamam kardeşim yani siz dedi. Parasını ödediniz aldınız. Bu gönderilen paket bizimle alakalı değil. Biz sadece taşıma hizmeti yapıyoruz falan. İşte dedi şikayet edeceğim falan filan dedi gitti. Her neyse yani artık sonrasında ne olur bilmiyorum ama bu tip şeyler başa gelebiliyor. Aynı şekilde bir gün sürat kargoda sıra bekliyorum. Bir gene gönderi yapacağım. Yanımda çocuklar var. 16-17 yaşlarında çocuklar. Kendi aralarında konuşuyorlar. İşte diyor ki bir tanesi ya oğlum diyor bak bunu geldik almaya ama diyor bunun içinden diyor ya hıyar çıkarsa diyor. Yok be abicim öyle şey olur mu diyor. Güvenilir bir firma diyor benim satın aldığım bu diyor falan. Neyse. Bir tane Adidas ayakkabı almış. Ama 4'te 1 fiyatını almış. Kendi aralarında konuşuyorlar falan. Ben yine tabii dayanamadım. Dedim ki abicim bak o fiyata dedim alamazsın. Ya dedim çakmadır Adidas. Orijinal fiyat dedim bu değil. Ya dedim başka bir şey çıkacak dedim içinden. Ya abi dedi ya bir şansımı deneyeyim dedi. Zaten çok ucuz dedi. Ya çok ucuz dediğine bakmayın ya, bir Adidas ayakkabının fiyatını biliyorsunuzdur aşağı yukarı ortalama. Onun 4'te 1'i yine iyi bir para yani aslında. Neyse verdi, bir açtı, içinden şey çıktı. Bebek ayakkabısı çıktı şöyle iki tane ve bez şeklinde. Yani artık patik mi denir bilmiyorum. Kenarlarına da bir şeyler koymuşlar böyle ağırlık yapsın diye. Tabii çocuk, yanındaki çocuk güldü buna falan. Bu da sinirlendi. Aldı paketi gitti. Yani bu tip şeyler maalesef olabiliyor arkadaşlar. O yüzden mutlaka güvenilir. Yani güvenilir şahıslardan bahsetmiyorum. Zaten eğer firma sahibi ise ve bu bilindik firmalarsa, şimdi tek tek isim saymayacağım ama eskiden beri bu işi yapan kişilerse nakit bile ben mesela gönderiyorum. Öyle çok gönderdiğim var yani. Yani tanımadığım firma, benim kendim bizzat tanımadığım firma, yani daha doğrusu bir ilişkim olmayan bir firma ama ismini biliyorum. Eskiden beri orada olduğunu biliyorum. Arıyorum. Kaç para? 5000 liralık mal. Parayı gönderiyorum. Mal geliyor kardeşim yani bir şekilde. Problemli bile olsa mal diyelim ki değiştirilebiliyor. Ama hiç tanımadığım bir kişi, şahıs, adama para göndereceğim de adamdan makine bekleyeceğim. Ne gerek var yani böyle bir riske girmeye? Yapmam da zaten. Yanlış anlamayın, bu çok büyük bir enayilik yani. Ama ben kendimi enayi gibi hissederim. Açık onu söylemek istiyorum daha doğrusu. Yani oraya parayı gönderdikten sonra beklerken ulan acaba gelecek mi gelmeyecek mi şeklinde düşünürken kendimi enayi gibi hissederim bir anda. O yüzden öyle bir şey yapmayı tercih etmem. Ya bilindik bir yerden alırım ya da ilanı gerçekten güvenli e-ticaret üzerinden açmasını isterim. İlanı görürüm. Şahısın profilini görürüm. Atıyorum sahibinden.com'da ne zamandan beri üyeymiş orada. Daha önce bir şey satmış mı ve halihazırda başka sattığı ürünler var mı? Onları görürüm. Yani gerçek bir ilan mı değil mi onu görürüm. Ona göre satın alım işlemini yaparım.
Daha önce benim başıma gelmedi mi bu tip durumlar? Geldi tabii ki. Ama atıyorum salatalık çıkmadı. Veya başka bir şey çıkmadı içerisinden. Ama atıyorum makine satın aldık zamanında. İçinden makine çıktı ama arızalı makine çıktı. Hadi yani benim tabii ki avantajım burada, ben kendim zaten tamirci olduğum için yani makineyi tamir ettik, ayrı bir konu ama başka birisinin başına gelmiş olsa, ya normal bir kullanıcının başına gelmiş olsa o makineye zaten para vermiş olacak. Sonra makineyi alacak. Ondan sonrasında da gidip bir de tamir ettirecek, geri iade edemezse. Tamir ettirecek ve ona da para verecek ayrıca. Yani bana gelen makine arızalı geldiği zaman ben şahısı aradım, telefonunu bile açmadı adam. Karşıya cevap bile vermedi. Halbuki malı satarken gayet güzel konuşuyordu. Tamam abicim, sağlam abicim, gönderiyorum hemen abicim falan filan abicim diye böyle bağladı yani beni. Neyse ki ama diğer türlü başıma gelmedi. Bu çok uyanık olduğumdan değil. Demek ki çok iyi dolandırıcılar, ikna edici dolandırıcılar bana demek ki denk gelmedi. Olabilir. Her neyse, o yüzden siz de buna dikkat edin arkadaşlar. Eğer bu tip şeyler başınıza da geldiyse lütfen yazın. Herkes okusun arkadaşlar birbirinin yazılarını ki herkes dikkatli olsun. Kimsenin ben bu tip durumlardan dolayı kazıklanmasını istemem. Çünkü bu piyasayı etkileyen bir durum. Yani şimdi böyle dolandırıcılar olunca bu sefer biz de arada mağdur oluyoruz. Neden? Adam diyor ki abi ben sana işte paramı nasıl göndereyim diyor. Piyasada diyor bir sürü dolandırıcı var diyor. Nasıl güveneyim sana diyor. Ya şimdi benim için çok önemli değil yani bunu söylemesi. Ben kendimi biliyorum çünkü. Beni de bilenler biliyor. Biz çok eski bir firmayız. Onunla ilgili de sorun yok. Ama şahıs tanımıyor mesela beni. Firmamızı da bilmiyor. Şehir dışından arıyor. Haklı tabii, bunu düşünebilir yani. Çünkü gerçekten birçok dolandırıcı var. Benim bahsettiğim sadece konsollarla ilgili bahsettim. PlayStation'larla ilgili bahsettim. Ama her bir ürün için var arkadaşlar, inanamazsınız. Telefonlar için var. Ne bileyim ben. Buzdolabı bile var ya. Adam arızalı buzdolabını aynı şehir içerisinde arızalı buzdolabını getiriyor, kuruyor. Diyor ki bakın diyor bu yeni taşındı diyor. O yüzden mutlaka bir gün boyunca bekletin. Bunu çalıştırmayın diyor. Buzdolaplarında öyle bir durum var. Taşıyıp başka yere götürdüğünüz zaman biraz bekletmeniz gerekiyor çalıştırmadan önce. İşte gazın oturması gerekiyor falan gibi bir durum var. Adam makineyi götürüyor, parasını alıyor. Diyor ki işte ablacığım diyor bu bir gün boyunca yarın sabaha kadar dursun, yarın sabah çalıştırırsın diyor. Neyse gidiyor, adam parasını alıyor, yürüyor gidiyor. Ondan sonra bir çalıştırıyor sabahleyin, buzdolabı çalışmıyor. Hadi buyur. Arızalı, anakartı yanık veya ne bileyim ben motoru bozuk vesaire vesaire. Bir dünya masraf açıyor. Yani onu da diyeceğim arkadaşlar. Parayı sokakta bulmuyoruz. Hele ki bu şartlarda, günümüzün Türkiye'si şartlarında para çok zor kazanılıyor gerçekten. Ve paraları bu it heriflere, şerefsizlere kaptırmayalım arkadaşlar. Bunlar adından da belli işte, dolandırıcı bunlar. Yani bunlar için parayı nasıl kazandığı önemli değil. Alın teri falan filan bunlar için hikaye. Ya her türlü de yalanı söylerler. Hatta öyle yalan söyleyen olur ki yani öyle sizi bağlayan olur ki yalan söylemek tabii farklı bir şey ama önemli olan inandırmak. Herkes yalan söyleyebilir ama karşısındakini inandıramaz. Ama dolandırıcıların işte özelliği karşısındakini inandırabilmektir. Ve siz 5000 liralık mala belki 5500 lira verirsiniz. Adama üzülürsünüz yani. Ya adam malını ucuz satıyor.
Hani bak acil paraya ihtiyacı varmış. Anlatır size, yok karım öldü, yok bilmem ne oldu, yok şu hasta, yok bu hasta falan diye böyle anlatır. Senden 5000, ondan 3000, ondan 2000 falan her bir gün içerisinde parayı toplar, telefonunu kapatır, ulaşamazsın da. Yani bizim insanlarımız da üzülür, hatta 300-500 fazla atar. Hani yardım olsun, sevap olsun diye. İşte insanların bu duygularından istifade ediyorlar arkadaşlar. Ne diyeyim arkadaşlar yani. Allah'larından bulsunlar. Evet arkadaşlar, bugün anlatacağım durum buydu. Şimdilik arkadaşlar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.